Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Üç Kuruş dizisinin kamera arkasından yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Dizi ekibi tüm hızıyla yedinci bölüm çekimlerine devam ediyor. Üç Kuruş dizi her pazartesi Show T V ekranlarında yayınlanıyor. Dizinin başrol oyuncuları Uraz Kaygılaroğlu, Ekin Koç, Nesrin Cavadzade ve e, Aslıhan Alabora'dır. Diziye dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.